Sen kimsin bana dalıyorsun? He, gel hadi. Hani en güçlü sendin, en güçlü benim. Kimse beni yenemez. Ben köpeklerin pitbulluyum. Arenanın şampiyonuyum. Kafes dövüşlerinin kralıyım. Hadi.
He dalsana Kerem, dal hadi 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 bakalım kim daha güçlü görelim.
Benim daha güçlü olduğumu göstereceğim sana.
Sen ve Kerem'i kafes dövüşüne davet ediyorum. Ya biz gelmesek olmaz mı? Kerem birazcık hasta da. Yani sokak dövüşçüsü değil ki bu çocuk yani, gelsin sizle kavga etsin. Evet, sizi bekliyoruz. Arıza sizle dövüşmek istiyor. Hatta Kerem'in çok iyi bir dövüşçü olduğunu duydum. Ve Arıza onu çiğ çiğ yemek için bekliyor.
Ne olmuş Recep abi? Ne olmuş?
Dur dur Kerem dur, seni kafes dövüşüne çağırıyorlar.
<laughs> Haydi Kerem, artistlik yapma, gel gelelim seni. <laughs> Beni şu ana kadar dünyada kimse yenemedi, sen de yenemeyeceksin.
Ne? Beni kafes dövüşüne mi çağırıyorlar? İşte aradığım fırsat. Dövüşebilirim. O arıza manyakla kavga edebilirim.
Dur Kerem dur, kavga çıkarma. Evet evet, Kerem bayağı hırslı, sana söyleyeyim. Sizi bekliyorum dünya şampiyonasına. Kerem, Franklin seni çağırıyor oğlum. Galiba sokak dövüşlerine kabul edildin. Ama dövüşün adını bilmiyorum.
İşte bu, işte bu. Ben de dövüşlere katılacağım ve o arıza manyağı tokat manyağı yapacağım, görürsün.
Öyle deme oğlum. Kafes maçları zor olur.
Ben bugünler için doğdum. Benim adım Pitbull Kerem.
Oğlum bak orada Pitbull Kerem falan demezler. Seni tokat manyağı yaparlar.
Beni tokat manyağı yapacak adam daha anasından kanından doğmadı.
Öyle deme bak, sonra başına bir şey gelmesin.
Hiçbir şey gelmez. Arkadaşlar işte şimdi benim zamanım. Sokak dövüşlerine gideceğim ve Şampiyonlar Ligi midir Recep abi?
Hayır hayır, Şampiyonlar Ligi değildi. Arena Fatih mi diyordu, bir şey diyordu ama biz kendi ismimizi bulacağız.
Tamam, oraya gidelim ve herkese gününü gösterelim.
Tamam, seni götüreceğim ama bak sakın orada Franklin'e sahip çık, tamam mı? Franklin birazcık dövüşlerin ustasıdır. Hatta bu şeyler organize ediyor.
Evet, ben duymuştum gerçekten de Franklin bunları organize ediyor ve gerçekten de sokakların en büyük dövüşçüsüne karar veriyor.
Oo, geldik geldik. Bak görüyor musun?
Aa, Recep abi baksana, kafes dövüşü galiba bu.
Kerem galiba geldik oğlum. Şu anda ayvayı yemiş olabilirsin. Çünkü orada Arıza bekliyor. O Arıza dünya şampiyonu oğlum.
Ne? Dünya şampiyonu mu? İşte şimdi ayvayı ben de yedim. Biraz korkuttun beni. Ben aslında çok cesaretliyimdir ya. Çok ama çok cesaretliyimdir. Ama şu anda motivasyonum yerlerde. Çünkü Recep abi benim motivasyonumu düşürdü. Recep abi bana destek olunması gerekiyor. Baksana orada psikopat Arıza var. Dünya şampiyonu ve benim için bir kafes hazırlamışlar. Bu kafesin içinde dövüşeceğiz ve gerçekten de büyük şampiyonu belirleyeceğiz. Bu kafesten kurtuluşunuzun olmadığını da bilmelisiniz. Çünkü Arıza kimseye müsaade etmez. O dünya köpekler şampiyonasının da şampiyonu. Hatta şimdiye kadar 5 kemer olduğu söyleniyor. Yanlış duymadınız.
Evet, Gerçekten de şu anda ayvayı yemiş olabilirsin.
Hayır ya. Şu anda desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da desteklerinizi bekliyorum. Çünkü bu adamı yenmek hiç ama hiç kolay olmayacak.
Şimdi korkmanın sırası değil. Gel ve erkek ol ve kafes dövüşünde Franklin'e meydan okuyalım. Çünkü bu Franklin'in köpeği. Anam buradan girilmiyor.
Baksanıza arkadaşlar, Arıza şu an beni orada bekliyor ve şu an ben kafese girmeye cesaret edemedim. Eğer ki şu an Recep abi Franklin'le konuşacak. Eğer Franklin'le anlaşırsa adil bir şekilde yarışma istiyorum. Çünkü bu Arıza'nın şampiyon olduğunu öğrendiğinden beri birazcık affedersiniz korkmaya başladım. Çünkü bu Arıza şimdiye kadar yenemediği bir tane bile köpek yok. O bir psikopat, o bir arıza.
Bak canım Franklin'im, benim köpeğime zarar gelsin istemiyorum. Kerem benim için kıymetli. O yüzden bu psikopat arızayla dövüştüreceğiz, tamam mı?
Tamam tamam Recep abi, sen merak etme. Benim köpeğim usludur. Baksana şunun tipine.
Ha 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 ha. Ne haber Kerem? Gelsene, korkuyor musun?
Hayır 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 hayır, ben gelmem, ben gelmem. Sen manyaksın oğlum. Seninle nasıl dövüşeyim ben? Bir de kafeste beni bekliyor psikopat.
Bak bak ne biçim bakıyor.
Recep abi gelsin de o Kerem göstereyim. <laughs> Beni şu ana kadar yenebilen bir tane köpek çıkmadı. Senin bu zavallı Kerem yenecek.
Recep abi sen merak etme abi. Kafes güvenlik önlemleri alındı. Yani burada herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Umarım ikisinin kavgası büyük bir şampiyonaya davetiye çıkartacak. Ama ben böyle kabul etmem Franklin'cim. Bu köpek bayağı manyak. Bakar mısın? Benim Pitbull Kerem'imden neye eksik? Kerem hazır mısın lan? Bak gerçekten bu seni çiğ çiğ yer ha.
Recep abi şöyle bir gerçeklik var ama Franklin bizi buraya davet etti. Eğer ki biz burada başarılı olursak aslında en önemli olan büyük şampiyonaya davetiye olacak.
Evet öyle ama oğlum bak bu köpek manyak diyorum, psikopat.
Evet psikopat olabilir ama bilmiyorum Recep abi, katılayım mı?
Ben senin yerinde olsam hiç bu kafes dövüşüne katılmam, sana söyleyeyim.
Ama eğer katılmazsam bana köpek olarak korkak diyecekler abi. Ömrümün sonuna kadar korkak olmak istemiyorum. Hayatımda bir defa cesaretli olmak istiyorum. Şuna bakar mısın?
Kerem, hadi gel, seni bekliyorum kafeste. Bu kadar korkak olma oğlum, alt tarafı seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Bakar mısın? Beni nasıl manipüle ediyor? Çiğ çiğ yiyeceğim seni diyor. Daha ne diyecek?
Oğlum o manyak manyak, ben sana söylemedim mi? Gerçek bir psikopat. Hatta dünya boks şampiyonasında 5 tane kemeri var.
5 tane kemeri varsa bizim de ondan bu gücü elime almamız lazım. Ya bana korkak demesin kimse. Ayvayı yedik galiba ha. Sen niye deli dana gibi yerinde durmuyorsun?
Seni istiyorum çünkü Kerem.
Niye beni istiyorsun ya? Alt tarafı dövüşeceğiz, kavga edeceğiz.
<laughs> Bana artistlik yapmadan önce düşünecektin. Öyle artistlik yapıyordun bol keseden.
Yahu tamam ben artistlik yaptım da sen de sanki böyle kurt yemiş gibi hiç yerinde durmuyorsun.
Gel buraya Kerem, uzatma. Seni nasıl yiyeceğimi bütün herkese göstereceğim. Bütün dünya senin rezil olduğunu görecek.
Ben rezil olmam arkadaşlar, şu anda başım gerçek anlamda dertte. Şu an ne yapacağımı bile bilmiyorum. Taktiklerinize ihtiyacım var. Yorumlar kısmında yazın, hepsini okuyacağım. Ben bu manyağı nasıl alt edeceğim?
Gel gel, kimse sana yardım edemez. <laughs>
Oo, ne diyorsun Franklin? Bu köpek kavgasında kim kazanır?
Bilmiyorum abi.
Biri kazanır. Evet, ben de biri kazanır ama Kerem beni utandırma.
Oradan konuşması kolay.
Kerem, kimse kurtaramaz seni.
Oradan konuşuyorsun Recep abi. Öyle bol kesene atmak kolay. Yiyorsa sen köpek ol da bununla savaş. Adamın 5 tane kemeri varmış ya. Daha ne olacak?
Sen bakma Kerem. Sen yeter ki dövüş.
Tamam, dövüşeceğim. Bu videoda dövüşeceğim.
Kerem gel buraya, elma dersem çık, armut dersem çık.
Ne diyorsun lan manyak? Şimdi birazdan piste ineceğim. O senin ağzını burnunu kıracağım ha. Sen görürsün.
Gel de kır bakalım hadi, bir yerim kaşınıyor.
Sen zaten kaşınıyorsun. Bekle, sen beni bekle burada. Önce bekle, öyle pataküte girmek yok ha. Fair play. Oğlum fair play dedim sana ya.
Fair play ben anlamam, gel buraya.
O bir dakika, önce ısınmam lazım. Şöyle piste birkaç tur atmam lazım delikanlı. Beklesene oğlan. O sen nasıl bir adamsın böyle? İlk önce pistin etrafında böyle 3-5 tur atmadan ben kendime gelemiyorum. Dur oğlum alma, adam manyak gibi saldırıyor ya. Bak beni kızdırma delikanlı. Beni kızdırma.
Kızarsan ne olur?
Dur, sana dedim ki ilk önce birazcık dinlenmem, birazcık spor yapmam lazım. Ben günün yorgunluğunda sporsuz bir şey yapamam. Bak hala ısırıyor ya. Şu an totomu ısırdım, farkında mısın?
<laughs> Seni çiğ çiğ yiyeceğim oğlum.
Ya tamam dur, ben sana göstereceğim gününü. Sen bana erkek yapıyorsun ha? Ne oldu erkek seni? Ulan bir tane vurdum öldün. Aa <laughs> bu kadar kolay olmuş olamaz.
Ay ay Kerem, ne kadar güçlüymüşsün. Ay, her yerim iki büklüm oldu.
Yan daha böyle ısındım yani, ısınma turlarına gelirken iki tane çaktım, bu bayıldı. Sen misin dünya şampiyonu?
Ben dünya şampiyonuyum ama ömrü hayatımda hiç böyle bir ısırık almadım. <laughs> Çok kötüyüm.
Ya sen harbi zavallıymışsın be oğlum ya. Ben de seni adam yerine koyup piste geldim. Tamam, rövanşını atalım mı?
Rövanşını atalım. Bu olmadı. Saymam ben bunu ya. Çok kötü ısırdın oğlum. Her yerim acıyor.
Hayda. Hastaneye falan mı götürsek seni? Sen sözde dünya şampiyonusun. Sözde seni şimdiye kadar kimse yenmemişti. Demek ki neymiş? Sen henüz Kerem'le kavga etmemişsin demektir oğlum. Ben de bakma boş adam değilim ha. Isırdım mı adamı? Bir ısırırım, fena ısırırım.
Kerem Ne yaptın oğlum? Koskoca dünya şampiyonu yendin.
Ya Recep abi, övdükleri adam buymuş işte. Bana sabahtan akşama kadar bunu mu övdünüz?
Beni galiba belim tutuldu. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Tamam tamam dur ya, yeni bir rövanş atacağız. Ben de bunu saymam. Çok kolay oldu oğlum bu. Ben seni daha cesaretli, daha güçlü bir şey sanırdım. Sen fıs çıktın be. Şimdi ayağa kalktın ama hemen bak yine artistlik yapmaya başladın. Dur oğlum dur. Sen kimsin bana dalıyorsun? He, gel hadi. Hani en güçlü sendin, en güçlü benim. Kimse beni yenemez. Ben köpeklerin pitbulluyum. Arenanın şampiyonuyum. Kafes dövüşlerinin kralıyım. Hadi.
He he, dalsana Kerem, dal hadi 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 bakalım kim daha güçlü
görelim. Benim daha güçlü olduğumu göstereceğim sana. Sen kimsin he? Demin artistlik yapıyordun. Seni döveceğim oğlum. Mahvedeceğim seni.
Hiçbir şey yapamazsın bana. Ben 5 kemerli şampiyonuyum oğlum. Kimse beni dövemedi.
Aa, deminkiden daha güçlüsün. Aferin sana. Erkek olmuş bu ya. Yani sana bir şey yapmayacaktım ama sen kaşındın be oğlum. Sen kaşındın. Bak beni köşeye sıkıştırma. Beni köşeye sıkıştırma. Yiyorsa ortaya gelsene. Yiyorsa.
<laughs> Hani deminki gibi olmadı. Beni yenemiyorsun.
Ne yapalım? Sen de harbiden hayvan çıktın be oğlum. Sen hayvanlar aleminin kralı mısın? Gel de bir ısırayım seni. Seni bir parçalayayım. Öyle erkeklik yapmaya benzemez. Benim adım Kerem be. Şampiyonaya gideceğim, şampiyonaya. Franklin abi beni Şampiyonlar Ligi'ne davet edecek. Ne oldu
Keremciğim, ne oldu? Beni yenemiyor musun?
Sen harbiden fenaymışsın ya. Bu sefer böyle hiç kolay olmadı. Seni bak ısırırım.
Vaa, bak dalıyor bana. Dalma bana. Dalma bana, dalarsan ben de sana dalarım.
Demin sana tek attım, şimdi niye tek yemiyorsun be? Yani demin daha zordun oğlum sen.
Deminkine bakma Keremciğim. Deminki yanlışlıkla oldu. Kaza oldu.
Ya demin ben bunu yeniyordum arkadaşlar. Şu anda çok güçlü oldu bu ya. Demin kolaydı, bir ısırıkta yiyordum. Baksanıza şimdi vuruyorum vuruyorum bir şey olmuyor. Galiba harbiden şampiyonuymuş ya bu. Sen harbi şampiyonsun lan. Tamam tamam dur dur dur. Kavga etme. Ben çıkıyorum bu arenadan. Ya da dur dur dur. O zaman şöyle bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, bugün Arızayla savaştık ve bu manyak hala bana girişiyor. Ama şöyle bir şey yapalım. Burada dövüşmeyelim. Daha iyi bir yerde dövüşelim. Eğer benim yenebileceğimizi düşünüyorsanız hemen aşağıdan abone olup yorumlar kısmında Kerem daha güçlü falan tarzı bir şeyler yazabilirsiniz. O zaman Arıza'yı biraz korkutabilirim. Çünkü takipçimin az olmasından dolayı Arıza şu an bana erkeklik yapabiliyor. Ama sizler destek verirseniz hiçbir şey olmaz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. En önemlisi bildirim tuşundaki zile basarsanız video attığım anda ilk siz haberdar olacaksınız. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.